Ehli sünnet itikadında bir Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz. İki Hazreti Ömer. Bu ümmetin ikinci en büyük adamı Hazreti Ömer. Ya ben Ömer'i Ebu Bekir'den üstün tutuyorum diyemezsin. Yasak. Böyle Efendimiz böyle söylemiş. Hadis-i şerifler böyle. Sonra Osman'ı seviyorum. Hazreti Osman. Sıralama bu. Osman e, Ömer'den üstündür diyemeyiz. Sıralama bu. Hilafet sıralaması da böyle. Hazreti Ali dördüncü sırada halifemiz, büyüğümüz. Ben Ali'yi Osman'dan çok seviyorum. Ali Osman'dan daha büyüktür diyemeyiz. Ebu Bekir'den büyüktür hiç diyemeyiz. Hiç diyemeyiz. Sıralama böyle. Kitaplar böyle yazmış. Hadisler böyle. Alimler böyle. Bu ehli sünnet itikadının bel kemiğidir. Ama hepsine canımız feda, canımız.